Duyuyorum ki 128 milyar dolar kayıp. Para bende.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Damadı nerede? Ben emekliyim, maaşım yetmiyor.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Para burada mı? Ben mi çaldım? Çaldığım paraları emekliler için harcayacağım.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Bu paraları kim aldı? Biz almadık. Çalanlar belli. Aa, bu parayı çalanlar belli. Bunları alanlar belli. Kardeşim, biz her yoksulun, her açın, her yanın, her Türkiye'nin özgürlüğü yanında olacağız. DİSK Emekçi üyeleri olarak inanın ki biz parayı çalmadık. Biz ürettik, verdik, devlete verdik. Bütün üretenler de devlete devrediyor. Ama biz özgür haklarımızı istiyoruz. EYT takılan arkadaşlarımızın özgürlüğünü istiyoruz. Emeklilerin yılda 2 tane bayram değil, yılda 4 tane ikramiye almasını talep ediyoruz.
Evet. Hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Derince DİSK Emekli Sen'in basın açıklamasında bir araya geldik. Sorunlar çok büyük. Neresinden başlayacağımızı bilemiyorum. Alın teri döktük, yıllarımızı verdik, prim vergi ödedik. Kısaca devletimize hizmet ettik ve devletimizi sevdik. Hak ettiğimiz karşılığı alamadık. Bugün mağdurları oynuyoruz. Bugün aldığımız ücret yeterli değil. Yokluk ve sıkıntı içerisinde yaşamaya çalışıyoruz. 13,5 milyon emekli sendikal bazda örgütlenmesi, pazarlık ve toplu sözleşmede oturması bizim sorunlarımızın çözümünde odak noktası olacaktır. İsteklerimiz kısaca şöyle arkadaşlarım. Bayram ikramiyesinin milli gelire göre belirlenmesi. Enflasyon değil. Çünkü enflasyonu genelde kendileri hallediyorlar. Emekli ücretlerinin arasında fark olmaması. İntibak yasası ve bizzatihi devleti yöneten insanlar tarafından söylenilen 3600 göstergesinin verilmesi. Bu herkesin önünde söz verilmişti. Neden bunun üzerinde bir çalışma yapılmıyor? Yapmayanlar birazcık vicdanen rahatsızlık duymuyorlar mı? Yaşa takılanların Sorunun çözümlenmesi, ivedilikle çözümlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Çok zor durumda bu insanlar. Sağlık hizmetlerinden katkı payı kaldırılmalı. Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir anekdottan bahsetmek istiyorum. Bize ve herkese sağlık hizmetleri parasız değiştirilmiştir ve herkes rahat edecektir denilmiştir. Şu anda koronavirüste özel hastanelere giden insanlardan 5 milyar para isteniliyor. Samimi olarak söylüyorum, şu anda benim 5 milyarım yok. Korona olmuş olsam hastaneye gitmem, o vereceğim parayı torunlarıma bırakmaya çalışırım. O kadar yokluk içerisindeyiz. Sendikal hak ve özgürlükler toplu sözleşmeli hakkı tanınsın. Bizim bütün de sorunlarımızı halledecek çözüm noktası budur. Arkadaşlarım, şunlara devam etmek istiyorum. Yıllar öncesi rahmetli Aziz Nesin'den bir kitap okumuştum. Kitapta Türkiye'nin sorunlarını, başat sorunun ne olduğundan bahsediyordum. Örneğin orada şöyle bir şey söylüyordum. Yani ekonomiyle işte PKK sorunu ve ona benzer sorunlar çözümlenebilir ama en önemli sorunlardan birisi siyasi İslam sorunudur. Bakın arkadaşlar, bugün Türkiye'de siyasal anlamda insanlar resmen bölünmüşlerdir. Yani Alevilerin yeri başka, Hanefilerin yeri başka ve bugün 300'e yakın vakıf tamamen bizim başkanımızın çocuğunun elindedir ve bunlar örgütlenmektedirler. Bunlar burada çocuğunu halife olarak görmekte ve devleti yöneten insana da gavs demektedirler. Yani Allah ve yardımcısı ya da peygamber ya da yardımcısı gibi. Okullarımızda bilimsel çağdaş eğitim tamamen kaldırılmıştır. Yani matematikte bile siyasi eğilimler hakimdir. Bu şekilde Türkiye nereye gidecektir? Yani bugün dünya üzerinde 50'ye yakın 56 tane İslam Cumhuriyeti vardır. Yani siyasi İslam vardır. Burada hangi ülke rahat etmiştir ki biz de o modeli alacağız? Niye bizim dış politikamız tamamen Müslüman kardeşler çizgisinde örgütlenmektedir? Müslüman kardeşler nereden ne yaptı? Kimimize ne verdi? İnsanlar yoksulluktan çıktı mı? Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi burada konuşacak çok şey var. Eğitimimiz gitti, ekonomimiz belli. Ama ekonomide şöyle güzel bir şey var. Geçen sene bizden IBAN numarasıyla beraber para istemişlerdir. Bu sene çağ atladık, para istenmiyor bizden. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi burada bir şairin dizeleri var. Çok hoşuma gitti. Bu şekilde noktalamak istiyorum olayı. Bolu Mengengere'de, hamsi oynar derede, bir de böyle soralım 128 milyar nerede? İşte arkadaşlar 128 milyar burada. Emekçiden çıkan paralar ve emekliye verilmeyen, geri dönmeyen paralar burada. Hepinize saygılarımı sunuyorum arkadaşlarım.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Duyuyorum ki 128 milyar dolar kayıp. Para bende.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan. Patates, soğan, güle güle Erdoğan.
Damadı nerede? Ben emekliyim, maaşım yetmiyor.
Patates, soğan, güle güle Erdoğan.